Ebru çok eski bir Türk sanatı. Orta Asya'dan, İran üzerinden Anadolu'ya geldi. Sonra da Türk kağıdı adıyla Avrupa'ya gitti. İranlılar bu sanata abru dediler. En kısa tanımı bu. Ab su, ru yüz, abru su yüzü demek. Suyun üzerinde metal oksitler, metal oksit boyalar ve pigmentler suyla ve sığır ödüyle karıştırılıyor. Bunun içindeki sığır ödü. Bu sığır ödü boyaların suyun yüzeyinde açılmasını sağlıyor. Eğer bu öd olmasa boyalar açılmaz. bin dokuz yüz yetmiş üçten beri Ebru yapıyorum. Neredeyse elli sene oldu. Ben başladığım zaman bu sanat kaybolmak üzereydi. Türkiye'de pek bilinen bir sanat değildi.
Çok mutluyuz burada Kırgızistan'da, ata topraklarında sizlerle beraber burada buluştuğumuzdan dolayı. Hikmet Barutçugil üstadımla beraber ikimiz buradayız. Ben onun talebesiyim. yirmi senedir, yirmi bir senedir Ebru sanatıyla uğraşıyorum. Burada işte ben dört branşla geldim. Tezhip, minyatür, Ebru ve kağıt sanatı. Hepsi özbeöz Türk sanatlarımız. Burada işte Manas Üniversitesi'nde burada bu sergiyi sizlerle buluşturuyoruz. Sizleri bu sergimize bekliyoruz. Burada işte e, kıymetli Büyükelçimiz sağ olsun bizleri işte buraya davet edip burada bu etkinlikleri on gün boyunca yapacağız. Burada hem söyleşi, sergi, video gösterilerimiz, sunumlarımız olacak. İşte bugün sergi açılışıyla bu etkinliklerimizi başlamış oluyoruz.
Ebru sanatı deyince e, Türk medeniyetine ait en güzel sanatlardan bir tanesi aklımıza geliyor. Ee, özellikle e, Ebru sanatı deyince Hikmet Bey'in ve Suna Hanım'ın bize göstermiş olduğu şekliyle e, biz de görmüş olduk. Diyoruz ki sanatçılar kendi ruhlarındaki renkleri kağıtlara üfleyerek çok güzel bir e, eser oluşturuyorlar.
Bugün e, esasında ayrıca e, serginin açılışının yanı sıra e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç e, akademik yılı da başlatmış oluyoruz. E, Türkiye'den e, Ebru sanatı ustası e, iki e, değerli e, sanatçımız geldi. E, bugün e, Kırgızistan'da e, bu Ebru sanatı e, tanıtımı e, projemizi e, önemli katkılarıyla başlatmış oluyorlar.